Çok kısa bir video çekmek istedim. Ah. Sadece sözümü tutayım diye bu videoyu çekiyorum. Biraz yorgunluk var. Onu burada ileteyim. Ege'de beş aya ihtiyacımız var. Ben bayağı yorulmuşum. Çok kısa üç beş soru alayım. Yayını sonlandıracağım hadi. Rizvan Bey gelmiş. Hoş gelmiş. Emir gelir zaten beş on dakikaya. Haritadaki konumuna baktım. beş dakikalık yoldalar. Hadi sorun. En az beş aya ihtiyacımız var. En az. Kaçınmalıyız. Kaçınmalıyız. La döneme yayınında bin kişi vardı ya. <laughs> Bir gün T V'ye çıkarsam veya Babala T V'ye çıkarsam çocuklara şöyle bir seslenişim olacak. Bana öyle bir soru sor ki senin ne kadar salak olduğunu anlayayım. Bak bu çok önemli bir konu. Bana öyle bir soru sor, senin ne kadar salak olduğunu anlayayım veya hakikaten bana öyle bir soru sor ki senin ne kadar zeki bir insan olduğunu anlayayım. Bak burası çok önemli. En azından benim için. Bir insan sorduğu soruyla düşünce tarzını, yaşayışını, kimliğini, I Q seviyesini belli eder arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Özellikle ben Muharrem İnce'nin Babala T V'de sormuş olduğu sorulara bir çocuğa baktım. Bak çocuk bu şekil. Bak abartmıyorum ama bak yeminle söylüyorum. Soru, millete diyor ki prompterden konuşuyorsunuz ama sorusunu telefondan okuyordu. Bak şaka değil bunlar. Türkiye'nin içinde bulunduğu çıkmaz. Hem siyasiler hem seçmen kitlesi üzerinde. Yani inanılmaz bir yozlaşma kültürü var. Bunu anlamış değilim. Yani böyle adamlara oy verip kurtulmayı hayal ve ümit ediyorsunuz ya. Hakikaten ben üzülüyorum. Geleceğiniz belli. Sonunuz nasıl olacak belli, yazılmış. Bunu değiştirmek hakikaten, yani hakikaten çok zor. Bak biraz Balkanları konuşalım diyorsun. Seni unutmadım. İki yıldır, iki yıldır yazarsın. Mustafa Çankaya demiş ki Koral gibi radar sistemleri F otuz beşin Battle Screen'e etki etmez mi? Ya da şimdi Battle Screen zaten bir uyarı. Erken uyarı. Muharebenin seyri için sana ekstra bilgi veriyor. Yani senin ee, bir istihbarat kuşundan bilgi almana gerek yok. Her şey zaten anlık olarak komuta merkezinden bağımsız senin ekrana düşüyor. Hatta komuta merkezi muharebenin seyriyle alakalı senden bilgi almak durumunda. Yani o Battle Screen'de tamamıyla karadan havaya füze savunma sistemlerini görüyorsun. Hem lokasyonunu görüyorsun. Bakın arkadaşlar, radarı açtığı an F otuz beş senin lokasyonunu görüyor. Bak kendi gözünde bakıyorsundur pilot olarak. Ulan bunlar nerede? Kamufle ağı atılmış üstüne, göremiyorsun. Ama radar diyor ki sarı bir kare içinde. Oğlum orada orada biraz dal görürsün. Yani biraz in, hani inmek de pek pilotların arzu etmediği bir durumdur. Ne kadar yaklaşın arkadaşlar isabet oranı o kadar artar. Dikey kalkış yaparsan o kadar artar.
Bazen ama ne kadar kendini uyanık geçinsen de illa bir hataya düşersindir. Düşün yani sen bir füze bataryasını kamufle etmişsin. Ama F otuz beşteki Battle Screen veya F on altılardaki Viper'larda veya e, Block yetmişlerdeki o Battle Screen'de senin Koral sistemin armut gibi. Yani o düğmeye basıp da radarı aktif hale getirdiğin an, yani o kilit atmadı, yani C D yazmayıp da lokasyon füze seyir e, dijital izlerini kaydetmeye başladığı an F otuz beşin Battle Screen'de gözükmeye başlarsın. Hatta pilot seni görmese bile. Bak şaka yapmıyorum. Zaten seyrüsefer füzeleri bu yüzden var. Yani altında bir G P S gimbal oluyor. Mesela biz bununla ilgili bir çalışma yapmıştı benim bir arkadaşım. Mesela F otuz beşlerle e, Siege Copter'larda, Chopper'larda, e, bir de arkadaşlar F on altının yeni gelişmiş Block yetmiş ve Viper'larının alt tarafına bir gimbal takıyorlar arkadaşlar. Bu seyrüsefer füzelerini arkadaşlar dünyadaki konumlandırma sistemine göre alıp ben o bak makina bana güvenmiyor pilota ya. Abi diyorum ben orada füze bataryası görmüyorum. Ya arkadaş sen diyor, makine Türkçeleşiyor. Makine bir an sana şunu söylüyor. Ya arkadaş şurada senin geliştirilmiş, modernize edilmiş package'ında, pack'inde, şeyinde özür diliyorum. Kit'inde bak burada bir kamera sistemi var. Aşağıdaki gimbal'a bağlanıyor. Sen bir an o tuşa basıyorsun. Ee, Drive stick'inde arkadaşlar pol- konumlandırma tercihin geliyor. Bunu bir arkadaş anlatıyor. Ben kullanmıyorum. Konumlandırma tercihinle o G P S, o gimbal dönüyor böyle abi. Aşağıda dönüyor abi o. Güdümlü. Gidiyor oradaki yerdeki koral sistemini sen görmüyorsun bak. Ben pilot ben zaten göremiyorum ha, orada bir şey yok. Ben makinenin yalancısıyım diyorsun. Battle Screen'in yalancısıyım. Oradan abi konumlandırmayı yapıyor böyle cırt diye. Bak atışta sana güvenmiyor sistem. Shoot, shoot diye sana sistem alert'ı geliyor abi. Sen basıyorsun, savaş yükü gidiyor. Splash, pop, ekranda kayboldu. Bak pilot görmüyor ha Mustafa. Pilot görmüyor. Ben diyor Battle Screen'in yalancısıyım. Orada diyor bana. Ben de abi G P yani pilotun orada görevi tamamen uçağı kaldırıp indirmek. Komuta merkeziyle iletişimini sağlamak. Makinenin sana at dedi, bırak dediği anda da savaş yükünü bırakmak. Bu. Başka bir şey değil. Ha. Vallahi yani makine sana söylüyor. Battle Screen her şeyi sana anlatıyor. Yap bunu yap, şunu yap. Yani bir çocuğun eline iPad vermek gibi bir şey. Yani seni hakikaten e, üstün bir savaş makinesine çeviriyor. Olay bu.
Bakın arkadaşlar, Rizvan Kaba çok sevdiğim bir partilimizdir. Hakikaten kendisine çok büyük saygı duyuyorum. Hala partimize göndermiş olduğu kitaplarını e, vakit yarısını bitirdim zaten. Çok güzel Atatürk kitapları gönderdi. Sırf Rizvan Bey sorusuna e, çok yani doyurucu cevap vermek adına Battle Screen bir yazılım değil. Yani donanımla yazılımın bütünleşmiş hali. Harika bir savaş makinesi. Yani e, mesela biz iPhone diyoruz değil mi? Şimdi iPhone bir donanım. Bir de bunun yazılımı var. Kullanıcı arayüzü. Kullanıcı arayüzü benim makinenin donanımı efektif bir şekilde maksimum faydayla kullanmamı sağlıyor. Yani yazılım donanımın ayrılmaz bir parçasıdır. Yani yazılım, ben tuzluk için bir yazılım yapabilir miyim? Yapamam. Yani dünyada e, arkadaşlar aerodinamik yapıyla alakalı jet motorunu üretip de uçmasını sağlamak artık e, bir teknoloji olarak gözükmüyor. Yani bir gereklilik de değil. Önemli olan, bakın F on altı uçuyor mu bizdeki? Uçuyor. E, füze atıyor mu? Atıyor. Pilot var mı? Var. E peki ben niye korkuyorum yani Yunanların geliştirilmiş, modernize edilmiş F on altılarından? Battle Screen. Yani o uçağın F otuz beşteki e, cover yapılmış. F otuz beşte diyor ki biz zaman yok, üretimde sıkıntı var, senin F on altılarını biz modernize edelim. Ee, tabii ki aynı dikey kalkış, iniş veya diğer yetilerden yoksun olmakla birlikte Battle Screen pilotunu hakikaten e, acayip bir savaş makinesine çeviriyor. E, hatta gövdede değişiklik bile yapabilip de bu kitle arkadaşlar uçuş süresi sekiz bin saat olan F on altıyı on bin saate de çıkarabiliyorsun, on iki bin saate. Sadece paradan haber verdi ama asıl para savaş sistemlerini yöneten Battle Screen. Bu Battle Screen'de arkadaşlar tamamıyla pilotun yetenekleri görmezden gelinmiş. En dandik pilotu bile koysak kimi koyalım? Yani Berat'ı koyalım. Düşün, çok iyi bir Türk pilotunu yok edebilir. Hatta ne kadar savaş yüküm var. Adamdaki flare sistemiyle birlikte arkadaşlar F on altının harika bir e, savunma pozisyonu oluşturulmuştur. Adamlar artık e, havadan havaya kara sistem, füze savunma sistemlerinden bile kurtulma imkan ve kabiliyetine sahip. Yani bu Battle Screen bir yazılımdan ziyade arkadaşlar, bakın yazılım. Biz küçüklüğümüzden beri bunlarla büyüdük. İşte yazılım atmıyorlar. Uçak kilitlenmiyor. Bir şehir efsaneleri var. Yani bilginin bize dezenformasyonu yok. Biz yirmi dakikada şuraya bayrak dikiyoruz. Bizim F on altılarımız böyle. Aselsan yazılım veriyor. Yazılım değil abi. Her şey donanımdır. Donanım, yazılım nasıl geliştirilir? Beta sürümü. Yani ben pilot olarak bunu kullanıyorum. Eksiklerini söylüyorum. Mesela dün sağ olsun Batuhan kardeşimiz bize M I T'de görevli olan üç bin saat uçuş deneyimine sahip olan bir pilotun ideolojik imkanlar kabiliyetinde M I T'de bir dersi sunuluyor. Adam diyor ki F on beş Tomcat'lerle birlikte arkadaşlar Tomcat'lerle birlikte arkadaşlar F otuz beşin mukayesesini yapıyor ve pilotlar şunu söylemiş, kullananlar. Ya direksiyon niye ortada? Yani drive stick niye ortada? Biz bunu niye sağ alıp da gaz manifoldu sağda daha hakimiyet? Bana da lazım olan şeyler flare, gaz azaltıp air brake bu ve gitme bu. Adamlar yüz yıllık olguyu değiştirmiş ve arkadaşlar yeni nesil uçak üretiminde pilotların uyarılarına kulak kabartan Lockheed Martin firması ne yapmıştır arkadaşlar? Ee, drive stick'i sağa koymuştur arkadaşlar. Ortada bak, yüz yıldır ortada. Bunu sağa aldılar. Bu çok önemli bir durumdur. Ve daha etkili bir savaş makinesi haline geliyor. Yani pilotların, yani donanım her şeydir. Yazılım da böyle değiştirilir. Pilotların söylemesiyle donanım değiştirilir, yazılım güncellenir, teknoloji entegre edilir. Harika bir savaş makinesi olur. Çünkü neden? Türkiye'ye son yirmi yıl önce baktığımızda Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun en büyük hava kuvvetlerinden biriydi. Ama şimdi değişen teknoloji şartlarında arkadaşlar bu yetenek değişmiştir. Yani şu an Yunanistan ciddi bir güç haline gelmiştir. Amerika'nın desteğiyle. Özellikle yeni nesil Block yetmişlerle ve yeni üretilecek olan Viper serisiyle arkadaşlar F on altıya yeni bir soluk kazandırmış oldu Amerika. Artık bunu kime verirse arkadaşlar o bölgenin kralı, yıldızı artık o ülke arkadaşlar. Bu engellenemez bir gerçektir. Benim derdim yani fevri karar verilmesin. En azından o, yani bize bir ocağa kadar müsaade edilsin. Şimdi Milli Muharip uçağını görelim ama ben Sayın Selçuk Bayraktaroğlu'na söyledim. Ben Milli Muharip uçağından bir beklentim yok. Neden? Ne kadar pilota sorarsanız sorun, pilotaj eğitimi vermiş olan üstadlara sorduğunuz zaman e, sivil danışmanlarla birlikte ortak kanıya şöyle varıyoruz. Battle Screen bizim drone teknolojimiz neyse arkadaşlar, fason yapmamıza rağmen bile, ben bunu küçümsemiyorum ama fason yapıyoruz. İnşallah yüzde yüz milliliğe ulaşırız. Şu an zor gibi gözüküyor ama Selçuk Bayraktar'a şunu söylüyorum. Drone teknolojisinde uyguladığımız teknolojiyi Battle Screen'de uygulayamayız. Yani ben endüstri mühendisliğini bilirim, blueprint'i bilirim, bir malın üstündeki e, üretim şemasını bilirim. Üretim şeması nedir? iPhone'u açtığın zaman işte bin iki yüz tane hareketli parça var. Bu şu ülkeden şurada. Bu Battle Screen, blueprint. Nereden yapılıyor? Nereden tedarik zinciri var? Bu malın oluşmasında etki eden fa- faktörler hepsi vardır. Ama blueprint bir uzay teknolojisi. Yani acayip bir entegrasyonu var. Emir de geldi. Yayınımızı iki dakika sonra son vereceğim. Sorunu cevaplamak isterim. Olay bu arkadaşlar. Yani Battle Screen şu an bizim için abi yani blueprint değil, hakikaten epic print olmuş durumda. Ee, bunu sağlayacak teknoloji şu an dünyada e, mukim değil arkadaşlar. Özellikle ülkemizde hiç değil. Bu bizi zora sokacaktır. Ben şu an Yunanistan'da bir sıcak çatışmadan çekiniyorum. Ricat de bir stratejidir. Belli bir zamana kadar. Sadece bir şu an bize süre lazım arkadaşlar. Diyorum ve yayını sonlandırıyorum. Kendinize dikkat edin.